Kamme'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz motor ile motorların çalışma sisteminin sizlere açıklamalarını yapılacak. Yapabileceğimiz kadar yapacağız. Anlatım.
Su pompası çalışmıyor, neden olabilir?
Bu elektriğinizin kesilmesinden olabilir. Artı kablolar yerinden çıkmış olabilir. Ve dinamonuz motoru yanmış olabilir.
Pompa çalışıyor ama su basmıyor, nedendir?
Bu neden olabilir? Bunun fanları yıpranmış olabilir, erimiş olabilir ve genleşme tankının havası bitmiş olabilir. Bunların çözümü genleşme tankının havasını içindeki balonunun ya patlak olduğunu sisteme söylemiş olur. Ya da bunun cekfafı arızalı olup içine pislik mislik girmişse bu da önlemiş olur.
Pompa çok sık devreye giriyor. Bu ne anlama geliyor olabilir?
Bunun çok sık olduğu için bunun genleşme tankının havası bitmiş olabilir. Genleşme tankının balonu, şablonu içinden patlamış olabilir. Artı bunun basınç ayarları düzensiz olur ve bir yerde su kaybı varsa bu durur, bir anlık çalışır. Bir de jack valve'ı arızalısa bu ne olur? Verdiği suyu bir daha geri alır, jack valve'tan boşaltır. Boşalttı mı bir daha devreye geçmiş olur. Onun için bunları kontrol etmeniz lazım.
Pompa sesli çalışıyor. Bu normal mi?
Bu normal değildir. Bunun çözümü bunun numanları yani bilyeleri de arıza vardır. Arıza olduğu için bilye dağıldı dağılacak şekilde çalışmalar yapar. Bir de fanlarımız yıprandı mı bunun sürtünme payı vardır veya cıvataları içeriden gevşemişse ve içine pislik girmişse bu bundan ses yapabilir.
Pompa çalışırken sigorta atıyor, neden?
Sigorta attığına göre çok büyük akım çektiği için ve ne oluyor? Bunun bobininde arıza var. Şartellerinde bir elektrik bağlantılarında bir arıza var. Yani bağlantılarında ters bağlantı vardır. Veya motoru yanmıştır. Yandığı için onun için sigortayı attırır.
Pompa suyu çekmiyor, neden?